Merhabalar. Merhabalar. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ne videosu olacağını zaten başlıkta anlayabilirsiniz ama başta tam olarak karar vermedim. Okul için saç modelleri mi basit mi yapsam yoksa başka bir şey mi yapsam anlayamadım. <coughs> ee, saç modelleri okullar için yapacağım. Ee, gerçi üç sınıfa göre hani yapacağım ve üç tane saç modeli belki daha fazla yapabilirim. Yanımda şöyle bebişim var. Böyle bebişim.
Ne yapıyorsun Eda? Ne yapıyorsun? Tutturma.
Ya e, <laughs> şöyle göstereyim. Bebeğim.
Bunu içmiyorum ben.
Aşkım. Kız tabii. Böyle. Oh.
Hadi çöz yarım bırak.
Kim bu? Bu kim? Mavi gözlü kendisi. Sarı saçlı olacak. Daha küçük. Aylık. Bebe yavrusu da. Ezan okunu burada. Hop hop hop. Happy. Ee, burada ikra için elli altı saniye, hatta daha fazla bir sayı kaybettim. Neyse ben devam edelim. <clears throat> Saç modeli yapacağım dediğim gibi. Tokalarınızı mesela ilk başta hani biraz da konuşmam lazım. İkinci sınıf öğrencisi için basit bir e, saç modeli yapımı ikinci sınıf için yapmayacağım tabi. Altılar, yediler, sekizler, sekize geçmediğim için sekiz için kusursuz yapamam ama yedilerde iki tane saç modeli göstereceğim. İlk başta saçımdaki tokaları bir temizleyeyim. Ben saçımı açtım tabii, ben önceden saçımı yani banyo olmuştum. O yüzden saçım ıslak. Kestirdim bir de saçımı. Burada İkra da ellerini bana veriyor. <clears throat> Hemen e, saçımızı nasıl bu şekilde yapacağız? İlk başta tokamızı ay- ayarlayalım. İlk başta böyle mesela tutturmak için böyle e, çeşitli tokalar kullanabilirsiniz. Ya da saç bandanaları falan, bandana bilmem neler. Böyle özellikle bandana kullanabilirsiniz şöyle. <clears throat> Ama ben bandana kullanmayacağım. <clears throat> İlk başta bir tane saç tokası seçeceksiniz ama daha çok sıkı tutturmak için hmm, şöyle bir lastik, hani böyle gevşek, istediğiniz anda çözebilmek için böyle bir lastik, yani fazla sıkı olmayan lastik. Ee, ben şimdi saç modelleri yapacağım için böyle gevşek, birazcık gevşek olandan kullanacağım. Böyle mesela saçınızı ilk başta bir tarak yardımıyla şöyle bir tarak kullanabilirsiniz veya aynalı tarak da kullanabilirsiniz. Ama ben böyle tarak kullanacağım. Şöyle tam biraz da ortalayalım. Böyle olmuyor. Şöyle yapalım o zaman. Yani şöyle saçımızı <clears throat> hafif bir şekilde böyle tarayacağız. Taradıktan sonra ben fazla taramadım. Zaten ben taramıştım. Taradıktan böyle hemen şöyle hafif bir toplama gerçekleşiyor. Bu özellikle altıncı sınıf için de ideal bir şey. At kuyruğu zaten biliyorsunuz. At kuyruğunu göstermeyeceğim. Ee, şöyle bir tokam var. Bunu böyle ilk başta hani Alt kısım için böyle doladıktan sonra hemen sonra şöyle yapayım. Doladıktan sonra böyle şuradan çıkartacağız. Süs tabi yukarıda kalacak şekilde. <clears throat> Ve bu da part olacak mesela. Saç part bir bilmem ne. Ee, sonra şöyle şu elimize böyle dolayarak ya da örebilirsin ama ben örmeyeceğim. Çok uzun vaktimiz alabilir. Hmm. Yanımda yeğenim var yani. Kuzenim. Zaten şu an o çekecek biraz sonra durdurunca. Şöyle ya daha doğrusu ikinci şeyde, ikinci saç modelinde şöyle mesela bir yandan <clears throat> dediğim gibi tel toka kullanabilirsiniz ama ben e, bir su toka kullanacağım. Böyle şu kısmı kullandıktan sonra hani siyah kullanabilirsiniz. Fazla dikkat çekmez. Eğer saç modelinize uyuyorsa, benim saç modelim gerçi sarımsı bir renge kaçıyor. Şöyle mesela etrafa böyle süslü tokalarla tutturabilirsiniz. Veya böyle şöyle tokalarla tutturabilirsiniz. Böyle etrafa mesela ee, şimdi ben o kadarını yapmayacağım. Tabii siz tutturun. En son şöyle alt kısma bir böyle bir şey koyabilirsiniz. Benim şu an olmadı hani tam olarak. Ee, ve saç şekillendiriciyle şekillendirebilirsiniz ya da bir jöleyle sabitleyebilirsiniz. Jöleniz yoksa suyla artık. <clears throat> Yani limonla bile sabitleyebilirsiniz. Ee, bu part yani birinci saç modelimiz bu kadardı. Bu özellikle altı için. Ben geçen sene en çok yaptığım saç modellerden biriydi. Tabii bunlar çıkmayarak. İsterseniz de şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika. Şöyle. Mesela şurada hemen bir dakika. Toka kullanabilirsiniz. Eğer kızmıyorsa. Ya kızmıyorlarsa ya da çiçek şeyle mesela böyle de yapabilirsiniz. Ben en çok bunlardan yapıyordum. Ya da böyle teker teker gidebilirsiniz. Zaten part e, yani öbürkü saç modeli ikincide göstereceğim. E, evet bu bölüm bu kadardı. Hemen öbür bölüme geçelim.